Karşıyaka'da kahvaltı yapmaya geldim. Neredeyim göstereyim şimdi size. Deneyeceğimiz yer burası Hira. Pastane gibi aslında burası. İki tane kahvaltı söyledik. Bir de ortaya menemen söyledik. Böyle bir kahvaltı tabağı varmış. Çay da sınırsızmış. Önceden çayımızı da istedik. Şunu ben alayım. Teşekkürler. Şimdi kahvaltımız geldi. Bir iki kişilik kahvaltı tabağı söyledik. Bir de menemen söyledik. Neler var şöyle göstereyim. Kahvaltı tabağımız bu şekilde, yani peynirli, domatesli, söğüş tabağı, reçelleri olan, yanında bir sıcak tabağı geliyor. Onunla birlikte kruvasan ve gevrek ekmekler de bu şekilde. Menemen de ekstradan söyledik. Bu Antep fıstığı ezmesiyle ajvar çok güzel görünüyor. Onları da deneyeceğiz. Hadi bakalım şimdi. Özellikle ortaya da böyle bir şey söylerseniz bence güzel. Çaylar da sınırsız. Al şimdi bak. Bunu yapmadan olmaz abi. Kahvaltı böyle başlamaz. Bunu bir <laughs> Bunu bir de her yerde bulamazsın. Hmm. Eve koşarak gideceğiz bununla. Güzel oldu. Yalnız bu acayip bir şey oldu ya. Çok güzel oldu gerçekten. Bunu bir deneyin. Bir de çay vardı bizim iki tane. İki çay. Bir de deneyelim dedik. Şunu gördük, böyle Antep fıstıklı bir tart var. Güzel görünüyor. Biraz geç kahvaltı yaptık. Şekerimiz düştü ya. Bayağı kreması yoğun. Daha tatlı bir Antep fıstığını ısırıyormuşsunuz gibi.
Afiyet olsun.
Teşekkürler. Şimdi ne tuttu hesap ona bakacağız. Gel. Kolay gelsin.
Afiyet olsun. Ee, tek kişilik kahvaltımız var. Ee, dört yüz elli liradan. Bir tatlımız var, bir de menemenimiz var. Bunlar da toplam bin iki yüz kırk beş lira.
Yine.
Şöyle vereyim, afiyet olsun.
Teşekkürler. Kolay gelsin. Güzel. Doyduk. Güzeldi.